Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere PUBG'de hile açtım. Arkadaşlar bu video yaklaşık bir gün ay kaç gün önceydi ya, unuttum. Bir iki gün önceydi. Tamam mı? Dedim gireyim bir deneyim hile açmaya, ne zamandan beri denemiyorum falan dedim. Girdim açtım abi, bakın şöyle. Ve agam biraz vuruş çıkarttım. Bakın şu an burada aimbot falan açık. Şöyle bakın, zaten belli oluyor arkadaşlar. Burada hesabına bunu burada göstermedim banlarsınız diye. Agalarım sanki biraz belli etmişik ya. Baksana. Agalarım adam burada zıplayıp yanıma geliyor dedim artık. Şüphelendim ne dedim. Şöyle vuruyorum. Zaten burada da quit atıyorum agam. Şöyle. Agam bu hilelerde bir de şöyle bir şey var. İlle kapalıkken bile bullet track açılıyor. Baksana şu an yukarıda aimbot açık değil. Bende mermiler sağ sola sıktıktan sonra adamın üstüne gidiyor. Yani burada fark ediyorum. Ve agalarım öyle göründüğü gibi biraz böyle keyif filan hani böyle bir gün filan kullanıyorsun maksimum mesela bir hile yaparsan. Bir de 2025'te hile yapmak biraz zor agam. Yani ben onu söyleyeyim de hile yaparsan zaten max bir gün filan oynarsın mesela. Ve agalarım burada da çok güzel vurmuşum bu arada. Agam burada 2 S gitse ne olurdu ya, baksana. Ne güzel vurmuşum başta ama canım sonra bir kalıyor dedim artık. Ölüyorum falan dedim arkadaşlar burada ve sonra almışım burada adamı. Ve arkadaşlar burada da MS vardı, biraz hasar bug'ı olmuş yani bakın. Ve agalarım ben burada bir tık fulllemişim hileyi, şöyle bakın. Burada 1 ve 3 ne kadar atıyorum adamlara, 1 ve 3 galiba, bakın. Ve agalarım artık bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle video gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken şey like atmak. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay agalarım.